Evet, tekrar birlikteyiz. Dünya hallerine devam ediyoruz. Biraz konut piyasasını, konut sektörünü hem dünyadan biraz ama daha çok Türkiye'yi konuştuk. Şimdi biraz da dünyadaki enerji hareketliliği üzerine duralım. Zira hani yanı başımızda enerji tartışması var. Karadeniz'de doğalgaz bulundu. Doğu Akdeniz'de gerilim had safhaya çıktığı yönünde Almanya Dışişleri Bakanı Maas'in açıklaması var. Dün önce Yunanistan Atina'ya gitti. Yunanistan mevkidaşıyla görüştükten sonra Türkiye'ye, Ankara'ya geldi. Ankara'da Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'yla görüşme yaptı ve görüşmede tedirgin olduğunu çok net bir şekilde belirtmiş oldu. Şimdi biz bunları da konuşacağız ama sıcak gelişme onunla başlamak istiyorum. Milangaz'ın OYAK grubuna geçmiş olması, bu konuyu da başlayalım isterseniz. Tabii ki enerji denilince Türkiye'de ilk akla gelen Mehmet Öğütçü, Londra Enerji Kulübü Başkanı. E, Londra Enerji Kulübü Başkanı. Evet Mehmet Bey, e, çok güzel bir yerdesiniz. Programımıza hoş geldiniz.
Çeşme'den selamlar, hoş bulduk.
Evet, Milangaz'ın OYAK grubuna geçmiş olmasını bir yıldan beri devam eden Türkiye'de önemli bir e, marka e, el değiştirmiş oldu. Bunu değerlendirerek başlayalım. Bu günün sıcak gelişmesi herhalde. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bu aslında hem dünyada hem Türkiye'de enerji sektöründe konsolidasyon bekliyoruz. Yaşadığımız bu ciddi kriz, talebin düşmesi, arzın artması, fiyatların ucuzlaması, bunun üzerine Covid on dokuzun bindirmesiyle birlikte enerji sektöründe birçok şirket hem finansmanda hem insan gücünün, beşeri sermayenin idamesinde ciddi güçlüklerle karşılaşmaya başladı. E, ve Milangaz'ın e, yıllardır e, kurucusu, sahibi olan grup bunu e, OYAK grubuna e, devretti. Yapılan e, uzun süreli due diligence'lar neticesinde. E, ben bunun benzeri,
Yani bir yıllık bir görüşme devam ediyor. Bir yıldan beri görüşmenin devam ettiği söyleniyor.
tabii yani e, Milangaz'ın varlık durumu, borçları, geleceğe dönük projeksiyonları, öngörüleri, dünya piyasasıyla nasıl eklemlendiği bir sürü soru işaretleri de var. E, bir de Milangaz'ın bağlı olduğu grup e, kendisine bir uzun vadeli stratejik e, yeni bir konumlandırma yapmaya çalışıyor. E, OYAK da biliyorsunuz muazzam kaynaklara hükmeden bir grup. Dolayısıyla e, bu da bir işarettir ki OYAK önümüzdeki dönemde enerji sektöründe önemli bir aktör olma yolunda.
Çünkü en çok sıkıntı çekilen finans konusunda O Y A'nın fazla bir sorunu yok. E, bu itibarla ben bu Milangaz O Y A K e, anlaşmasının önümüzdeki dönemde başka e, firmalar bazında da yaşanabileceğini öngörüyorum. E, bu konuları sizinle e, önümüzdeki dönemde dolayısıyla detaylı bir şekilde tartışacağız.
Konuşacağız. O Y A K grubu aynı zamanda Rus e, Total ve M-Oil e, firmalarını da satın aldı. Yani büyümeye hızlı bir şekilde devam ediyor. Hem küresel markalardan da ediniyor hem de Türkiye'nin çok eski markasını da kendi bünyesine katmış oldu.
Evet, yani bu stratejik bir karar aldıkları anlaşılıyor. Enerji sektöründe yükselme, e, önemli bir oyuncu olma yönünde. E, bunun ilk adımlarında dediğiniz gibi attılar. E, Fransızlarla, Ruslarla, Türkiye'deki iş pazarda pekiştirmeyle. Bu bizim açımızdan iyi bir haber. Çünkü hep tekrarlaya geldiğimiz gibi Türkiye'nin e, enerji sektöründe şampiyonlara ihtiyacı var. Arkasında finansman olan, arkasında siyasi destek olan, teknolojik e, ve e, lojistik destek olan, insan kaynakları geliştirilmiş e, firmalara ihtiyacımız var ki sadece Türk pazarında değil, çevre ülkelerdeki pazarlarda da etkin rol oynayabilsinler. Ben bu anlamda e, O Y A K'ın e, ciddi bir oyuncu olarak, olarak sivrileceğini, bize ciddi katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Evet, şimdi biz bu haftayı bitirirken haftanın içerisinde sürprizle e, karşılaştık. Siz de biliyorsunuz, sizinle de çok sık sık konuştuk bu konuyu. Karadeniz'de doğalgazın bulunmuş olması. Dün akşam Maliye ve Hazine Bakanı Berat Albayrak'ın açıklamalarında yeni rezervler konusu gündeme geldi. E, bu bir umut mudur? Gerçekten böyle bir, bir ihtimal daha var mıdır? Yeni rezervler gündeme gelebilir mi Karadeniz'de?
Şimdi Karadeniz'in araştırılması sismik sondaj e, anlamında yıllardır devam ediyor. Benim bildiğim en az on beş yıldır bu çalışma var. Eminim öncesinde de vardır. E, Karadeniz'e gelmeyen kalmadı. Yani e, benim bildiğim ExxonMobil oradaydı, B P oradaydı. Hatta hatta Brezilya'dan Petrobras geldi. Yapılan çalışmalarda benim e, görebildiğim kadarıyla
İtalyan firması da oradaydı.
e, evet üç milyar doların üzerinde harcama yapıldı bu çalışmalarda. Bazı rezervler bulundu ama e, ticari, ekonomik olabilirliği düşük olduğu için e, daha ileriye gidilmedi.
Olarak değerlendirilmedi.
E, ama Karadeniz'in batısında, Romanya'da özellikle yaklaşık yedi yüz altmış milyar metreküplük rezerv bulundu. ExxonMobil burada çalışıyordu. Şaşırtıcı bir kararla ExxonMobil çıktı oradan. Bulgaristan'da Shell gaz arıyordu. Onlarda ciddi uyuşmazlıklar var. Bu arada siyasi sorunlar var. Romanya ile Bulgaristan e, ve Ukrayna ile Romanya, Ukrayna ile Rusya arasında.
E, Doğu Akdeniz'deki kadar çetin sorunlar olmasa da e, Allah'tan bizim Türkiye'nin orada e, zamanında yaptığımız anlaşmalarla herhangi bir sorun kalmadı. Üstelik bulunan e, kaynaklar da Türkiye'nin kendi egemenlik sahası içerisinde.
Sahası içerisinde.
Yalnız rezerv konusunda çok dikkatli olmak lazım. Sadece içeride değil dışarıda da. Bu sektör iyi bilinen bir sektör. Üç aşağı beş yukarıda nerede rezerv olduğunu bizim U S Geological Society dediğimiz bir kurum e, çalışıyor. NASA'dan bunlar izleniyorlar. E, uzun çalışmalar yapılmış. Onun için e, bir yıl içerisinde bizim sondaj ve sismik gemileri almamızdan sonra bir yıl içerisinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın deyimiyle Temmuz'dan bu yana yapılan çalışmalarda bu rezervin bulunmuş olması tabii büyük bir başarı. Ama e, şunu da görmek lazım. Rezervler biliyorsunuz dört beş kademeye ayrılıyor. Şimdi, şimdi bizim bulduğumuz İngilizce tabiriyle reserve in place. Bunun arkasından kanıtlanmış rezervlere geçilecek. Onun ötesinde nihai rezervlere ve iki P dediğimiz değer belirleyen, yani yatırımcı eğer gelecekse oraya e, bu gazın değerinin ne olduğunu belirleyen bir e, manzaranın ortaya çıkması lazım. Ve ulusal petrol şirketlerinin buldukları rezervlere doğru bile olsa e, uluslararası gruplar genellikle pek fazla iltifat etmezler. Onun için bunun bağımsız uzmanlarca da teyit edilecek bir rezerv sorunu ihtiyaç vardır.
Kanıtlanması gerekiyor. Evet.
Ee, daha yeni kaynak bulunabilir mi? Bulunabilir gayet tabii. Hatta Karadeniz yeni bir Kuzey Denizi olabilir. Ama şunu da hatırlatayım ki size, İsrail'in Tamar sahası iki yüz elli iki yüz altmış milyar metreküplük bir sahadır. O rezervi bulabilmek için yüzün üzerinde sondaj yapıldı orada. Yani bu hiç kolay bir iş değil ve inandırıcı bir şekilde yapılması da gerekiyor.
Uzun ve meşakkatli bir iş.
Dileriz,
Peki.
dileriz şu çok önemli burada, Türkiye gibi doğalgazla dışa bağımlılığı had safhada olan bir ülke için, yani çok düşük rezervler bile olsa bizim açımızdan katkısı son derece yüksek, büyük. E, dünya ölçeğinde fazla önemli olmasa da e, ama inandırıcı bir şekilde götürmek son derece önemli. Çünkü biz tek başımıza, Sayın Bakan'ın söylediğinin belki hilafı olacak bu ama bunu çıkartmamız, piyasaya sürmemiz çok kolay olmayacak. E, çünkü dünyada iştah da azaldı yeni yatırımlara. Ee, özellikle doğalgazda ve petrolde herkes yenilenebilire yöneliyor.
Hı hı.
Böyle bir ortamda Türkiye'nin kaynak ayırması, teknoloji bulması, e, uluslararası grupları harekete geçirmesi hiç kolay bir iş değil. Bunun için e, uluslararası işbirliğine açık bir yaklaşım son derece önemli. Bunu hızlı çıkartacaksak bir an evvel envanterimize dahil edeceksek.
Mehmet, evet. Şimdi sizinle daha önce de yaptığımız görüşmelerde, birebir görüşmelerde de bu konuyu çok konuşmuştuk. Siz özellikle Mısır'ın e, sahilinde ya da Mısır'a yakın bir yerde denizde çıkarılan doğalgazın işte beş altı yılda çıkması beklenirken üç buçuk yılda da çıkarıldı. Mesela onu kim çıkardı? Hangi şirketle anlaşıp çıkardılar?
Şimdi Mısır'ın açıklarındaki Zohr sahası çok zengin kaynaklara hitap ediyor. Bir de onun yanında bitişinde Nur sahası yine bulundu. Zor'dan bile daha fazla rezervlere sahip. Burada şu, şu unsurlar çok önemli rol oynadı. Mısır'ın doğalgaz ihtiyacı had safhada. L N G tesisleri zamanında kurulmuş, milyarlarca dolar e, yatırım yapılarak ama atıl vaziyette. Dolayısıyla çıkartacağınız her, do-, her damla doğalgazın bir e, karşılığı var. Orada başlangıçta E N I, İtalyan şirketi bu keşfi yaptı. Arkasından kendisi altından kalkamayacağı için riski de paylaşmak için yanına B P'yi getirdi. Derken Mubadala'yı getirdiler Birleşik Arap Emirlikleri'nden, çünkü finansman gücünü oradan sağladılar. Ve Rusya'nın Doğu Akdeniz'de artan gücünün bir işareti olarak da Rosneft girdi. Sahanın yüzde otuzunu sa-, satın aldı. Yani bir Rus, e, Birleşik Arap Emirlikleri, İtalyan ve İngiliz konsorsiyumu bunu üç buçuk yılda
Yani de, Devler Ligi diyelim, Şampiyonlar Ligi toplanmış gibi.
Devler Ligi.
Evet, ancak o şekilde oldu diyor.
Kesinlikle. Dolayısıyla, dolayısıyla bir de şuna dikkatinizi çekerim. Yani bunu milli, yerli diye çok ısrar etmemek lazım. E, Çin'de bile Amerikan firmaları, Rus firmaları, İngiliz firmaları, Fransız firmaları cirit atıyorlar bu işler için. Hatta Ameri-, e, İngiltere'deki Kuzey Deniz'de bulunan en büyük petrol sahası son üç yıl içerisinde Çin'in Sinopec firması, China National Offshore Oil Corporation tarafından bulundu. Yani bunun milliyeti, milliyetçiliği yok biraz. Yani varsa kaynak ve karlı bulunuyorsa ve hızlı çıkartmak istiyorsanız, teknolojiniz, finansmanınız yetersizse uluslararası oyuncularla çalışmak zorundasınız. Biz de çalışacağız. Mecburuz buna.
Evet, şimdi biz e, Doğu Akdeniz'e döneceğiz ama Avrupa Birliği'nin Dışişleri Bakanları toplantısı var. Toplantının gündem maddesi aslında tabii ki hani e, Doğu Akdeniz birinci madde. Tabii ki Belarus'taki seçim sonrasında yaşanan konular da var ama dün Almanya Dışişleri Bakanı Maas önce Atina'ya sonra da Ankara'ya gelip mevkidaşlarıyla birlikte görüştü. Her iki taraftan da bir tedirginlik, zaten ortamın gergin olduğunu Doğu Akdeniz'de de biliyoruz. Bu Almanya'nın burada duruşunu öncelikle bir konuşmak istiyorum. Fransa'nın ciddi anlamda Türkiye'ye karşıtı bu Libya'dan sonra ve Doğu Akdeniz'deki son gelişmeler nedeniyle bir durumu var. Almanya orada neyi yapmak istiyor da hep arada duruyor? Böyle bir iki eliyle her iki tarafı da sakinleştiriyor. Nedir amacı?
Şimdi e, Almanya şunu gördü. Eğer e, ipleri eline almazsa Türkiye karşıtı cephe sadece Doğu Akdeniz'de değil, A B içerisinde de e, var gücüyle e, harekete geçecek. Türkiye'yi daha fazla köşeye sıkıştıracak ve yalnızlaştıracak. Türkiye gibi Avrupa'nın yedinci büyük ekonomisinin, en büyük askeri gücünün, Almanya'nın da aktif olduğu ekonominin yalnızlaştırılması, köşeye itilmesi çok ciddi tehditler yaratacaktır. Hem Almanya açısından hem A B açısından. E, Fransa'nın da durumu köpürtmesi, çünkü onlar da Yunanistan'a fırkateyn satmak istiyorlar, üç milyar euroluk.
E, adeta yirmi yedi ülkeyi Türkiye'nin karşısına koydu. Öte yandan Mısır'la, e, Suriye ile, İsrail'le biliyorsunuz ilişkiler nane limon, büyükelçi düzeyinde bile temsil edilmiyoruz.
Aynen. Evet.
Böyle bir ortamda Türkiye'nin, Türkiye gibi dev bir ülkenin yalnız bırakılmasını Almanya çok e, Avrupa Birliği açısından da kendisi açısından da doğru bulmadı.
Doğru bulmuyor.
Dikkat edin, dikkat edin, İngiltere'nin de sesi çıkmadı hiç. Dikkat edin, Rusya sahada öyle çok aktif değil. Perde gerisinde son derece aktif. Bir tek gürültü yaratan e, Fransa oldu tabii bu konuda. İtalya'da dikkat edin, son derece Türkiye ile ilişkilerinde itinalı hareket etmektedir.
Ortak tatbikat yapıldı dün İtalya ile Türkiye arasında küçük bir tatbikat.
Onun için A B içerisinde evet.
İngil İtalya biliyorsunuz daha öncesindeki koalisyonda Türkiye karşıtının içerisindeydi.
Dolayısıyla bu kara kaş kara göz meselesi değil. Almanya'nın da, İtalya'nın da, e, İngiltere'nin de Türkiye ile angajman konusunda menfaati var. Bir de şunu gördüler ki Türkiye şaka yapmıyor. Yani o Meis açıklarında yaşanan sorun, Şansölye Merkel'in devreye girip e, ısınan e, suları biraz serinletmeye çalışması e, çok yararlı oldu bu anlamda. Ve Almanya kendisini acaba ben honest broker olabilir miyim? Yani tarafsız bir şekilde A B üyesiyim, tamam Güney Kıbrıs'ta Yunanistan da A B ülkesi ama eğer Türkiye ile birlikte bir e, angajmana giremezsek, Türkiye ile kimse konuşamazsa işler vahim hale gelebilir düşüncesinde. Bir de biliyorsunuz Avrupa Komisyonu'ndaki başkan şu anda e, hanımefendi eski Alman Savunma Bakanı. Yani Almanya ayaklarını reel politik bir temele oturtuyor. Türkiye'nin önemini biliyor. Almanya'da yaşayan Türkler olsun, Orta Doğu, Karadeniz, Rusya ile ilişkiler, yeni şekillenen Soğuk Savaş dünyasında, e, Soğuk Savaş dünya düzensizliğinde Almanya belki e, Rusya ile, Çin'le, Türkiye ile hatta İran'la birlikte hareket etmenin yollarını da arıyor olabilir. Çünkü Almanlar sessiz sedasız hareket ederler ama stratejik zekaları e, e, İngiltere'ye yakındır bu anlamda ve A B'den İngiltere'nin çıkmasıyla birlikte, ki bizim en büyük müttefikimiz A B'de İngiltere'ydi biliyorsunuz. Onun yerine Almanya'nın alması, Almanya'nın hamilik yapması, güven yaratıcı bir şekilde iki tarafı da dengelemesi, Yunanların dümen soyuna girmemesi tamamen e, Türkiye açısından çok çok önemli.
Sadece Yunanlıların değil, Fransa'nın bu kadar baskısına Merkel'i, Başbakan Merkel'i şatoda ağırlayıp ikna etmeye çalışsa da Macron, hani o şatodan sonra yapılan basın toplantısında da gerginlik hissedildi. Orada Merkel'in tavrı çok gerçekten hani tarihsel anlamda önemli bir durumda.
Evet. Bu sadece aslında Türkiye ile bağlantılı değil. Biliyorsunuz Avrupa Birliği içerisinde iki lokomotif ülke var. Fransa ile İngiltere, Fransa ile Almanya. Kuruluşundan bu yana İngiltere'nin devre dışı kalmasıyla zaten başka büyük güç de kalmadı. Ee, burada bir güç mücadelesi var. Macron içeride başarısız oldu.
E, önerdiği reformlar gerçekleşmedi. Kendisine uluslararası bir rol arıyor. Hem A B içerisinde lider rolü oynamak istiyor. Bir yandan komisyonun Almanya'nın kontrolünde olmasından rahatsız. Öte yandan e, Libya gibi, Suriye gibi, Lübnan gibi bölgelerde ki e, tarihsel olarak kendi nüfus sahasında olduğunu iddia ediyor bunların, Türkiye ile çatışması onu Yunanistan'ın yanına getirmişti. Dolayısıyla Almanya burada bir tavır koyma gereğini duydu, masaya yumruğunu vurdu Türkiye'nin lehine. Ama Türkiye'nin de burada çok dikkatli olması lazım. Ee, yani Almanya ila nihayet Türkiye'nin arkasında durmaz. Ee, sonuçta Avrupa Birliği dayanışması da var işin içerisinde. Ee, bizim de yapıcı bir şekilde hem Almanya'nın elini kolaylaştırmamız hem de kendi menfaatlerimizi, haklarımızı yapıcı bir şekilde yine ve e, fazla askeri kaslara başvurmadan diplomatik yöntemlerle e, savunmamız, ilerletmemiz gerekiyor.
Şimdi onu so- sormak istiyorum Mehmet Bey. Tamam, alanda olmak gerekiyor bazen. Oluyorsunuz askeri fırkateynler ya da arama gemileriniz ve onlara eşlik eden gemiler. Daha önce yine Yunanistan'la aramızdaki gerginliğin böyle bıçak sırtında olduğu, Merkel'in araya girdiği bir dönem. Oradaki hani bizim kararlılığımızı en azından gördüler. Ama bu sizin de söylediğiniz gibi ilahi nihaye askeri teçhizatla birlikte arama yapma anlamına da gelmiyor. Burada ciddi anlamda bir e, uluslararası ilişkiler yapmanız, diyalog ve görüşme yapmanız gerekiyor. Türkiye burada nasıl bir strateji belirlemeli? Kimlerle görüşmeye başlamalı? Partnerleri kim olmalı? Yani Türkiye şu anda Fransa ile Macron'a gel, Mac, e, Sayın Macron gelip oturup konuşalım, değerlendirelim diyecek hali yok. Ama başka kişilerle görüşmesi gerekiyor, müzakere etmesi gerekiyor.
Ya şimdi bence önce bir durumun fotoğrafını çekmek lazım. Ne kadar haklı olursak olalım ki haklıyız. Ben dışarıdaki algıya da bakarım. Dışarıda ben oturduğum zaman Londra'dan ya da Paris'ten baktığım zaman şunu görüyorum. Türkiye Akdeniz'de e, haklarını savunmakta geciktiği için hem kıta sahanlığı hem münhasır ekonomik bölge konusunda e, girişim yeteneğini Yunanlara, Rumlara bıraktı. Onlar Mısır'da da İsrail'le de anlaşma, sonra da İtalya'yla da yaptılar. Türkiye sonradan geldi. Sonradan geldiğiniz zaman sanki e, olmayan hakkınızı istiyormuş gibi e, saldırgan ve revizyonist bir havada görüldünüz. Hele hele şimdi e, bu arama gemilerimizin arkasına fırkateynlerimiz üzerinde F on altılar uçtuğu zaman öyle bir hava doğuyor ki Türkiye zorla Akdeniz'de silahlı güçleriyle e, egemenlik sahası ele, ele geçirmeye çalışıyor, elde etmeye çalışıyor. Yanlış bir görüntü bu, öyle değil. Şimdi önce bu yalnızlığı kırmamız lazım. Türkiye'ye yakışmıyor bu. Biz bölgenin en büyük gücüyüz. Ekonomik olarak, silahlı kuvvetler olarak, insan sermayesi olarak, kültürel hinterland olarak ve biliyoruz ki iki binli yılların başında bölgede herkes bize bakıyordu model ülke olarak.
Şu anda geldiğimiz nokta kimseyle konuşmayan, herkesle husumet içerisinde olan, diplomatik kanalları bile olmayan belli ülkelerle bir ülke görüntüsüyüz. Sayın Cumhurbaşkanı e, eksen değiştirici, yeni bir sayfa açıcı müjde vereceğim dediğinde benim aklıma ilk o gelmişti. Acaba dedim, bunun farkına vardık. Sayın Cumhurbaşkanı ya davet edecek ya da uçağa atlayıp e, Tel Aviv'e gidecek, Kahire'ye gidecek, e, Şam'a gidecek, yeni bir açılım başlatacak. Çünkü bu Türkiye'nin menfaatine bir açılım başlatmak. A B'yi de karşımıza aldık. A B D derseniz Pompeo biliyorsunuz geldiğinde Yunanistan'a orada yeni üsler, donanma üsleri çıkartıldı karşımıza. Amerikan şirketleri Noble Enerji alan Chevron e, Güney Kıbrıs'ta çok etkin hale geldi. İsrail'de çok etkin hale geldi. Dolayısıyla bu durumda Türkiye bu yalnızlık çemberini ne kadar güçlü olursak olalım kırmamız gerekiyor. Bunun da yolu diplomasidir.
Bir an önce kırması gerekiyor.
Kesinlikle birinci sınıf diplomasi, birinci sınıf siyasi deha gerektiren bir durumda karşı karşıyayız. Aksi takdirde biz kendi gücümüzle, haklılığımızla övünürüz ki öyleyiz de ama bir sonuç alamayız.
Şimdi başladığımız yerden e, orada bitirelim. Sonra küresel anlamda bir iki soruyla da programımızı noktalandıracağız. Avrupa Birliği Dışişleri Bakanlığı toplantısından ne bekliyoruz?
Ee, Avrupa Birliği Dışişleri Bakanlığı toplantısında Yunanistan ve Güney Kıbrıs yine bastıracaktır.
Fransa'da.
Türkiye yaptır, yap, Fransa'da yaptırım uygulanması. Hatta bu yaptırımların başına Gümrük Birliği'ni koyuyorlar. Biz biliyorsunuz Gümrük Birliği'nin modernizasyonu için çaba gösteriyoruz. Ee, sanayinin yanı sıra tarımla e, hizmet sektöründe dahil edelim diye. E, şu anda dezavantajlı olduğumuz halde. Bırakın bunu, mevcut Gümrük Birliği'ni askıya alma yönünde bir çaba var. Buna tabii Almanya e, şiddetle karşı çıkıyor. E, buna bunu kabul etmiyor. Avrupa Birliği'nin içinde bizim müttefik olduğumuz ya da e, daha da ilişkileri güçlendireceğimiz birkaç ülke var. Onlara mutlaka yoğun bir şekilde çalışmamız lazım. Romanya, Bulgaristan komşularımız, e, Polonya, Macaristan, Çek Cumhuriyeti yani Orta ve Doğu Avrupa ülkeleri, İtalya, İspanya, Portekiz, İngiltere henüz çıkmadı biliyorsunuz. Yıl sonuna kadar vakti var. Yine İngiltere'nin varsa etkisini kullanmak. Türkiye, geçenlerde galiba Sayın Dışişleri Bakanı bütün Avrupa Birliği Dışişleri Bakanlarına birer mektup gönderdi. Destek isteyen, durumu anlatan. Bu yirminci yüzyılın diplomasisiydi. yirmi birinci yüzyıl diplomasisi de Sayın Dışişleri Bakanı'nın uçağa atlayıp bu önemli A B başkentlerine bizzat gitmesi lazım.
Oraya gitmesi gerekiyor.
Yanında ekiplerini de götürüp hem Dışişleri Bakanlarıyla hem kamuoyuyla hem parlamenterlerle konuşup e, haklı davayı neden bu durumda olduğumuzu anlatması, destek araması beklenir bence. Hatta gerekiyorsa Sayın Cumhurbaşkanı da telefonla e, ya da başka e, kanallarla bu mesajlarını iletmelidir. Bunun için de diplomasiyi, stratejik iletişimi çok akıllıca kullanmamız lazım. Elbette ki silahlı kuvvetlerimiz, NATO'daki ikinci büyük silahlı kuvvetler, hiç tartışmasız bölgedeki her türlü tehditle baş ederiz. Ama bu sorunları çözmüyor. Tam tersine karmaşıklaştırıyor. Çünkü çağımızda silahlı kuvvetlerden ziyade e, beyin gücünü, diplomasinin gücünü, kültürel gücü e, kullanmak çok çok daha önemli. Ticari diplomasiyi de aynı şekilde kullanmak son derece önemli. Dolayısıyla ben A B Dışişleri Bakanları toplantısından Türkiye aleyhine belki bazı şeyler çıkacaktır.
Evet.
Yunanistan'la Güney Kıbrıs'ı e, biraz tatmin etmek için, din, dindirmek için. Ama hiçbir şekilde ağır müeyyidelerin e, çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü bu Türkiye ile bağların kopartılmasının anlamına gelir ki bunu hiçbir A B ülkesi istemez.
Özellikle de Almanya istemez. Şimdi isterseniz son bölüme biraz küresel olarak bakalım.
Evet.
Şimdi bugün O E C D'nin e, bir raporu, araş, daha doğrusu raporu açıklandı. Raporda ne kadar küçülme oldu hem Avrupa'da, yani daha doğrusu Avrupa'nın geneline baktığımız zaman dokuz buçuk e, civarında, düzeltiyorum. İlk çeyrekte eksi üç nokta iki, ikinci çeyrekte on bir nokta yedi, Euro bölgesinde ise yüzde üç nokta altı, sonrasında on iki nokta bir. Şimdi bu rakamları vermemin sebebi şu. Ee, uluslararası enerjiye olan ihtiyacın da çok ciddi azaldığını, buradan Avrupa'yı en fazla besleyen, enerji anlamında besleyen Rusya. Rusya'nın durumuna bakarsak, dünyanın önemli enerji ihraç eden ülkelerinden bir tanesi. Avrupa'ya özellikle doğalgaz gönderiyor. Rusya'nın ekonomisi ciddi bir sarsıntı geçiriyor diyebilir miyiz?
Şimdi Rusya'nın ekonomisi sizin de belirttiğiniz gibi daha çok doğal kaynaklara bağımlı. Doğal gazdan önce petrol çok önemli gelirlerinde. Petrol fiyatları malum eksi otuz yedilere kadar gitti.
Çok ciddi tarihi düşüş yaşadı.
Tekrar yükselişe başladı ama hala başa baş neredeyse maliyetle eşdeğer ve Rusya ciddi bir gelir kaybına uğradı. Yakın gelecekte bunu telafi etmesi de mümkün gözükmüyor. Aynı şekilde diğer emtialarda da sıkıntı var. Fiyatlar düşüyor ve Rusya'da da artık bir Putin yorgunluğu başladı. Yani Putin başlangıçta gerçekten Rusya o gururunu, onurunu, muhteşemliğini restore etti Yeltsin'den sonra. Ekonomide de ciddi rahatlama sağladı. Bu sayede halktan ruhsatını da almıştı. Ama önümüzdeki dönem yirmi yılı geçti biliyorsunuz Putin iktidarı.
yirmi bir yıl oldu.
Ekonomide iyileşme olmuyor. Batı'nın yaptırımları devam ediyor. E, oligarklar, mafya hala devam ediyor. Çin'le ilişkiler eşitsiz bir ilişki. E, Çin Rusya'yı sadece bir doğal kaynak e, deposu olarak görüyor. Batı ile ilişkilerinde dengeleyici bir güç olarak görüyor. E, böyle bir ortamda e, yine de Rusya, Suriye'de, Libya'da, e, Doğu Ukrayna'da, e, Kırım'da, Gürcistan'da, hatta e, beş bin kilometre paylaştığı Kazakistan'la e, ciddi jeopolitik mücadeleler içerisinde. Aynı şekilde Hazar bölgesinde bunları kaldıracak gücü kalmadı Rusya'nın da. Yani ekonomik gücü kalmadı. Askeriye büyük para harcandı modernizasyona ve dış operasyonlar için. Orada da yolun sonuna geliyor gibi. Dolayısıyla Rusya'nın e, yeniden bir toparlanması lazım. E, önümüzdeki dönemde bahsetmiş olduğunuz e, daralma, ekonomik küçülme artarak devam edecek. Hele hele bu ikinci dalga gelirse, korona virüsünün ikinci dalgası gelirse eğer, biz dahil bütün ekonomiler bundan, gerçi dersimizi aldık, bazı hazırlıklarımızı yaptık ama yine olumsuz etkileyeceğiz. Tabii talep de düşecek enerjide.
Evet Mehmet Bey, orada orada tabii sadece hani insanların eve girmiş olması değil, bütün sanayi duruyor, üretim duruyor, ticaret duruyor, enerjiye olan talep de ciddi seviyede düşüyor.
Talebin düştüğü yerde fiyat da düşecek.
Herhalde petrol tarihinin eksi e, bakiyeli satılan bir petrol dönemi benim bilmiyorum ama siz belki biliyorsunuz Amerika'da e, eski, evet,
Hayır, yaşanmadı. İlk defa yaşadık bunu tarihte. Dahası OPEC, OPEC biliyorsunuz e, muazzam bir üretim kısıtlaması anlaşması yaptı. Rusya'yı ve diğer OPEC dışı ülkeleri de işin içine katarak. Yani e, hiç görmediğimiz bir dönem yaşıyoruz. Nitekim e, ben önümüzdeki e, beş on gün içerisinde yeni kitabımız çıkacak. Yeni Dünya Düzensizliği. Orada da bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani alışılageldik düzen, kaç kez o döngüler yaşandı dünyada. Yeniden öyle bir döngü yaşıyoruz. Yepyeni bir dünya düzeni çıkmayacak. Ama kaos içerisinde, düzensizlik içerisinde yaşamaya devam edeceğiz ve buna çok iyi hazırlanmamız lazım. Gördük ki korona salgınında hiç hazır değildik. Herkes mahvoldu. İngiltere'de çok yakından biliyorum. E, Maliye Bakanı net bir şekilde dedi ki e, bu yıl ekonomimiz yüzde otuz küçüldü.
evet,
Ve ne yazık ki size daha iyisini vaat edemiyorum. E, işsizlik artacak, yeni işsiz ordusu çıkacak. Çok yüksek faizle borçlar aldık. Bu açıkları kapatabilmek için aynı e, uygulamayı devam ettiremeyebiliriz. Onun için kendinizi ona göre hazırlayın diye son derece şeffaf bir şekilde yaşayacağımız sıkıntıları ortaya koydu. Bu aslında bize de, Türkiye'ye de bir mesajdı. Kendimizi hiç kandırmadan sorunlar neyse ortaya koyalım ki oyuncular da kendilerini ona göre ayarlayabilsinler.
evet.
Varsa sıkıntı paylaşalım, varsa sıkıntı o sıkıntıyı çözmek için ortak irade ortaya koyalım.
Mehmet Öğütçü, Londra Enerji Kulübü Başkanı. Çok çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. En kısa zamanda baş başa görüşmek üzere diyelim. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere. Ben teşekkür ederim Ali Bey.
İyi akşamlar. Evet sevgili seyirciler, programımızı burada noktalandırıyoruz. Konutla başladık, enerjiyle devam ettik ve programın süresi bitti. Yarın akşam tekrar dünyanın hallerinde buluşmak ümidiyle hepinize en içten sevgi ve saygılar. Hoşça kalın.